Geç saat.
Aa, dur şeyimi, mide ilacımı içeceğim. Öbür günü içtim de. Bak.
Kemiklerin kırılmasın diye mi?
Evet. Vallahi düşükte kırılıyor ya.
Öyle mi? Ha.
İşte o kemik ilacı yani.
Sağlam olsun diye kemiklerin.
Evet.
Ha, anladım. Allah. Çekme yatak odasını, çekme.
Ha anneciğim.
Yatak odasını çekme.
Çekme.
Niye?
Yani dağınık ya yorgan orada, o orada.
Tam zamanı. Sabah. Kimse yokken yüzeceğim ama biz kıçımızı kaldırabiliyor muyuz?
He?
Nasıl? Tam zamanı yüzmek için. Ama biz kıçımızı kaldırabiliyor muyuz diyorum.
Ne için?
Yüzmek için diyorum.
E git işte bak şimdi kahvaltını geç ediyorsun. Hemen git gel, git geri gel.
Evet.
Millet sabah gidiyor.
Doğru.
Yedide, yedide başlıyor.
Geldim gördüm.
Yavrum, sen de yüzecek misin? Kurban olurum. Senin
Acele ettiriyorsun. Geç uyandım, geç.
Niye? Bugün dokuz buçukta geçti.
Ha. E şimdi kahvaltı etmeden aç bir ilaç mı gideyim ta dünyanın öbür ucuna?
Aa, oraya demiyorum, denizi diyor. Oraya gidilir mi aç?
Ha.
Ben dedim sana yapacaksan seni bekleyeyim e, şeyini. Ne yavrum? Anlat bakayım ne oldu? He?